Merhaba arkadaşlar. Projelerle Proteus ve Arduino serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda Proteus'ta Arduino'nun seri portunu nasıl kullandığımızı göreceğiz. Şimdi hemen hızlıca başlayalım. Basit bir devre kuracağız. Yine LED yakma devresi butonla. Önce Arduino'muzu alalım. Bir tane LED alalım. LED red olsun. Bir tane de buton alıyorum. Bana bir tane de direnç lazım. Res yazdığımda o da gelecek. Şimdi devremizi kuralım hemen. Arduino'muzu bu şekilde yerleştirelim. LED'imizi şöyle koyalım. Direncimizi şu şekilde yerleştirelim. Butonumuzu da şuraya koyalım. Aynen. 11. pine LED'imiz bağlı olsun. 3. pine de butonumuz bağlı olsun. Devreyi tamamlayabilmesi için bir ground'a ihtiyacımız var. Toprağa. LED'imizi bu şekilde bağlayalım. Butonumuzu da bu şekilde toprağa bağlayalım. Direncimizi 330 ohm olarak ayarlayalım. Bu şekilde devremiz tamam. Önce bunun kodunu yazalım hep beraber. Const int led pin kaça bağladık? 11. Const int buton pin de kaçtaydı? 3'te. Başka bir şey hani tanımlamamız gereken başka bir şey kalmadı. Şimdi ise bu kullandığımız pinleri modlarını belirteceğiz. Pin mode'u kullanarak bunu ayarlayacağız. Pin mode LED pin, doğru mu yazdım? Evet. LED pin output. Yanlış yazdım şu an. Pin mode butonda, bu da input olacak. Serial begin ile seri haberleşmeyi başlatacağız. 9600. Tamam. Şimdi buraya kadar her şey okey. Gelelim loop'a. If diyelim. Dediğim gibi basit bir devre, bayağı basit bir devre olacak. If digital read buton pin Buton pini okuyacağım ve buton pin eğer 1 ise LED'i yakmamız gerekiyor. LED'i yakalım. LED pin virgül 1. Ayrıyetten serial nokta pardon println ile LED on. Şimdi aslında bunu else olarak da yazabiliriz. Ama yine de hadi böyle yapalım. Ya da else olarak yazalım. Else yani butona şimdi bu durum butona basılı değilkenki durum oluyor. Çünkü butona bastığımda direkt toprağa bağlı olduğundan dolayı burası 0 olacak. Yani butona basılı değilken de 1. Dijital lojik 1 okuyor olacak. Butona bastığımda şurada toprağa bağlı olduğundan dolayı da lojik 0 olacak. O yüzden else yani 0 iken biz şunu ters yapacağız. Şurayı direkt kopyalayalım. Şimdi bir derleme yapalım. Derleme tamamlandı. Burada nokta elf ile biten uzantıyı kopyalıyorum. Ctrl C ile. Proteus'a geliyorum. Arduino'ya çift tıklıyorum ve program file'e burayı kopyalıyorum ve bitiyor. Şimdi bunu çalıştıralım. Butona basılı değil, yani şu an bir durumunda, buradan bir değerini okuduğumda LED yanacak. Butona bastığımda, pardon, bir dakika. <laughs> Böyleyken de yanıyor. Butona bastığımda lojik 0 gelecek. Bu şekilde yazmıştık kodu. Yani butona bastığımda lojik 0 geliyor ve bundan dolayı LED'i yakacağım. Butona basılı değilken 1'de kalıyor. Ground'a bağlı, hani ground'dan akımı, ground'a geçip akımı tamamlayamadığından dolayı 1'de kalıyor ve bu şekilde de LED'imizi söndürmüş olacağım. Şimdi bunu seri ekranda görmek istiyoruz. Bu seri ekrana yazdırdığımız şeyleri görmek istiyoruz. Bunun için de buradan Virtual terminale geliyorum. Bunun RX'ini TX'e bağlıyorum. TX'ini de RX'e bağlıyorum. Şimdi çalıştırdığımda butona basılı LED on yazısı geliyor. Butona basılı değil LED off yazısı geliyor. Bu şekilde Arduino'nun seri portunu, seri monitöründe bu şekilde kullanabiliyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar.